Arkadaşlar bu ders bankadan ödeme yapacağız. Hemen bakalım. Eski fiş diyorum, özür dilerim. Banka hareket fişi, yeni fiş, tediye fişini seçiyorum. Hemen geldim. Bankamı seçtim. İşlemin cinsi yine dekont. İşlem tarihim bugün olsun arkadaşlar. Bakın burada da yapabilirsiniz. Aynen böyle bastığınızda da zaten bir tarih skalası geliyor. Buradan tarih seçebilirsiniz. Ama bugüne aitse arkadaşlar yıldız enter demeniz de geçerli. Bankadan ödeme yapıyorum bir tedarikçime. Tedarikçim burada şu an satıcı Sezgin Çanakçı. Bakın 7700 lira borcu var. Borcumuz var, özür dilerim. Bizim bankamızda ne kadar para var? Aslında önce buna bakalım, ona göre ödeme yapalım. Eksiye düşmesin. 350 lira paramız varmış. 50'sini ödeyelim arkadaşlar. 50'sini ödeyelim. Evrak no varsa yazarsınız. Açıklamaya nolu dekont gereği dersiniz. Muhasebeleştirmeyeceğim. Kullanmıyorum burayı. Arkadaşlar olmazsa olmazlarımız bunlar. Diğerleri biraz detay girebilirsiniz, fark etmez. Kaydımı yapıyorum. Yine bana hep eleştirdiğim uyarıyı getiriyor. Cari bağlantısı yapmak ister misiniz? Arkadaşlar cariden bir tahsilat yapıyorsanız tabii ki yapın. Muhasebeleştirmeyeceğim. Bankadan yapılan ödeme arkadaşlar cariye yapılacak ödeme de böyleydi. Bir sonraki ders arkadaşlar videoda bankadan kasaya para aktarımı veya bankadan bankaya para aktarımı, işte kasadan paraya para aktarımı falan bu gibi ihtimallere ilişkin çekeceğiz. İyi dersler diliyorum. Kolay gelsin.